on dört Temmuz iki bin yirmi beş Alyadua Tarım'dan herkese selam ve saygılarımızla değerli takipçilerimiz. on beş bin yıllık genetik geçmişi olan dünya birincisi Türkiye kırmızısı buğdayımızın biçimini yapıyoruz. Oğlum bir yetmiş boyunda, boyunu görüyorsunuz buğdayımızın. Maşallah maşallah. Dene kalitelerimiz, başaklarımız yedi bin kere maşallah. Dekara yirmi beş kilo tohum kullanıldı arkadaşlar. Ee, bu yılki önerimiz yirmi sekiz otuz kilo arkadaşlar. Daha e, verimli olabiliyor. Daha yüksek kaldırabiliyor. Bu şekilde. Çıkan sapımızı görüyorsunuz. Arkadaşlar burada hiçbir şekilde kimyasal gübre kullanılmadı. Sadece Marmarasol, mikrobiyal, bakteriyel gübre kullanıldı. Sıfır kimyasal. Ve ekinimizin durumu bu şekilde. yedi bin kere maşallah. Destan gibi ekinimiz var. Binlerce şükürler olsun. Kotamız çok kısıtlı kaldı. İsteyen arkadaşlar bizlere acil ulaşıp tedarik edebilirler arkadaşlar. Ömür boyu hür, bağımsız bir çiftçilik yapmak için her yıl kendi tohumunuzu üretip kendiniz ee, hiç kimseye bağımlı olmadan ekim yapabilmek için ve dünyanın en lezzetli, genetiği değiştirilmemiş, dünyada ilk ve tek üç genomlu olan Türkiye kırmızısını ömür boyu kullanabilirsiniz arkadaşlar. on beş bin yıl boyunca ekilmiş, bugüne kadar gelmiş tüm hava şartlarına, iklim şartlarına e, göğüs germiş olan buğdayımız nasip olursa biz ve bizden sonraki nesillerde bir on beş bin yıl daha ekebilir arkadaşlar. Allah'a emanet olun, bereketli bir sezon diliyorum.